Çok şükür iyiyim valla.
Justin konserinde neler söyleyeceksin?
Evet. Vallahi uzun süredir bekliyorduk. Dinlemeyi dört gözle bekliyoruz. Ee, inşallah e, güzel bir konser izleyip gitmek ümidiyiz.
Şimdi seni görmüşken hemen çıkışını sormak istiyoruz. Şu an dijital medyada bir Ebo rüzgarı esiyor. Hem e, rapçi furyasıyla hem de yaptığın işlerle. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya e- elimizden geldiğince güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Ee, abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız da e, beğenerek takip ediyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. İnşallah onların bu desteğiyle daha iyi işler yapacağız. Yakında daha güzel projeler yayınlanacak. Ee, biz de heyecanla ne yapacağımızı bekliyoruz. Bir hayalle çıktık yola, hayalimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Onu diyeceğim. Çok zorluklarla başladın ama şu an Nirvana'ya doğru çıkıyorsun. Senin Nirvana'n ne peki?
Allah razı olsun.
Ne zaman başarmayacaksın?
Benim nirvanam yok. Nirvanam yok. Yaptığımın hep bir üstünü daha hayal edeceğim. Hep onu yapmaya çalışacağım. E, en kötü olmazsa da tecrübe oldu deyip e, yoluma devam edeceğim. O yol, o yol.
Peki.
Derine, derine İstanbul turu attırdın.
Dur, dur. Ha, sen buyur.
Derine bir İstanbul turu attırdın. Bütün semti gezdirdin.
Evet.
Çok da aslında eğlenceli bir içerik çıktı.
Aha.
Neler söylemek istersin o içerikle ilgili?
Ya artık sosyal medyayı biliyoruz. Ee, akıllı stratejik hareketler yaptığımızı düşünüyoruz. Ee, Derinle de e, enerjimin uyacağını düşünüyordum. E, videonun da izleneceğini biliyordum. E, pişman olmadık. İnşallah Derin buradan ikinciyi ne zaman çekiyoruz? <laughs> Evet.
E, rap'e çok uygunsun. Sen şarkı yapmayı düşünüyor musun?
Yok asla. Kırmızı çizgi. Kırmızı çizgi.
Net şekilde.
Asla rap müzik şarkısı yapmayacağım. Ama yo yani herkes her şeyi yapmamalı bence ya.
Özel bir sebebi var mı?
Bu kadar da her şeyi yapmamalı. Ee, şöyle bir şey var ama yakında e, Ebo Show tadında festivaller yapacağız. Ee, ekibimle birlikte ve sürpriz konuklu sanatçılarla birlikte farklı illerde çok güzel e, festival, daha doğrusu karnavallar yapmaya çalışacağız.
Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah festival algısını değiştireceğiz.
İbrahim, neden gittin, neden geri geldin?
Nereye gittim?
Müzik piyasasına neden ara verdin, neden geri döndün?
Müzik a, piyasasına kırılabilecek bir rekor kalmadı. Ee, daha farklı alanlarda kırılacak açıklar vardı Türkiye'de. Ee, o yüzden kırabilecek tüm rekorları kırdım. Farklı alanlarda da inşallah rekorlar kıracağım. Bu yüzden bıraktım. Yakın zamanda da kardeşim vatani görevini yapmak için askere gittiği için e, bana emanet etti şirketi. E, bir aylık, şu an yirmi birinci gündeyiz. yedi gün kaldı bırakmama tekrar. E, o e, sürede de Murat Boz abimle Poison kardeşimin şarkısını yaptık. Projesini bitirdik. İşte Hakan'ın e, E P'si çıktı aynı şekilde. Yakında çıkacak güzel projeler de var. Can Bay Volker'ın e, Aleyna Kalaycıoğlu'na eşlik ettiği bir parça da çıkardık. Kısa bir zaman içinde bence güzel işler yapmışız ya.
Evet, bir şey diyeceğim.
Evet.
Spotify'ı kapattınız.
Abi oradaki olay yanlış anlaşıldı ya. Ben, ben aslında hani yapımcı kimliğimle verdiğim cevaptı ama sanki e, neyse o konuya hiç girmek istemiyorum. Zaten insanlar kendi kafasına göre yargılamışlar. Benim söylemek istediğim o değildi ama öyle anlaşıldıysa da problem yok.
Maşallah diyelim. Sana çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Hayırlı görevler.